İyi akşamlar. Bu akşam sohbet konumuz blokaj nedir? Tepeden tırnağa diye bir terim var. Onu seviyorum. Tepeden tırnağa bir enerji hattı, gidiş geliş yönü olmak üzere bir enerji hattı içimizde mevcut. Ana hat diyorum ben buna. <laughs> Bu ana hat bizim bedenimizin işleyiş mekanizmasına hizmet ediyor. Yani aslında varoluşumuz, ruh dediğimiz, sura üflendi dediğimiz nokta tam da burası. Yani o boş olan şeyin içerisine enerji dolduğu zaman ancak bizim bedenimiz hareket ediyor. Yani o enerji merkezi olmazsa biz hiçbir şekilde hareket edemeyiz. Ruh dediğimiz molekül bizim hareket etmemizi sağlıyor. Ve ölümle birlikte <clears throat> bedenimizi terk eden bu enerji bedenimizin işlemesine vesile olduğu için, hareket etmesine vesile olduğu için ölümle birlikte bu enerji bedeni terk ettiği zaman bizim de bedenimiz artık hareket edemez hale geliyor. Tepeden tırnağa bir hattın gidiş geliş yönüyle birlikte bu hatta bağlı olan 7 tane enerji merkezi var. Bunlara da biz çakra diyoruz. Videolarımda sade ve yalın bir şekilde anlatmaya gayret ediyorum. Çünkü ben geçmişte bir takım şeyleri araştırdığım zaman çok farklı terimlerle kullanılan şeyleri algılamak ve öğrenmek için elimde sözlük, o zamanlar cep telefonunun böyle Google kısmı falan da yoktu. Tuşlu telefon kullanıyorduk. Kitap okuduğum zaman veya herhangi bir şey öğrendiğim zaman direkt işte bir sözlük bulacağım, oradan onu araştıracağım, birkaç kaynağa bakacağım ve onun kelime kökeninin nereden geldiğini ve ne anlama geldiğini çözmek için çok uğraşıyordum. Sonra fark ettim ki, hatta bununla ilgili de bir yazı yazmıştım. Ruh süslü lafları sevmez. Yalın ve sade olan şeyleri seviyor ve öyle idrak ediyor. Videoları çekmeye karar verdiğim zaman özellikle buna çok özen göstermeye gayret edeceğim konusunda kendimi yani kendim gibi gördüğüm için benden ayrı da bir şey yoksa o zaman insanlar da sade ve yalın bir şekilde anlamak istiyorlar ve en sade ve yalın şekilde nasıl anlatabilirim? Bunu anlatmaya gayret ediyorum, özen gösteriyorum. Birçok kişi soruyor, yani enerjilerle tanışıyor ve çakralar varmış, ne demek? İşte blokaj varmış, blokaj nedir diyor. Yani Öncelikle blokajın ne olduğunu bilmem gerekiyor ki bende bu blokaj var mı yok mu bunu anlamam gerekiyor diye haklı olarak birçok danışan duydukları ve öğrendikleri şeyi gerek internet ortamından olsun gerek farklı kaynaklardan öğrendikleri şeyi uygulama kısmına geçmeden önce aslında bu şeyin ne olduğunu tam manasıyla anlamak istiyorlar. O yüzden blokajın ne olduğunu, neden olduğunu ve nasıl temizleneceği konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Evet, tepeden tırnağa ana hat dediğimiz bir enerji hattımız var. Bu enerji hattı gidiş ve geliş olmak üzere, yani hem yukarıdan aşağıya hem aşağıdan yukarıya, başımızın üzerinden ayak parmağımızın ucuna kadar oluşan bir enerji merkezi. Çift şeritli. Bu enerji merkezinin bağlı olduğu 7 tane hat var. Bu 7 tane hat bizim bedenimizin işleyiş mekanizmasını sağlıyor. Yani işte tepe çakramızda, alnımızdaki ve boğazımızdaki çakra tamamen baş bölgemize hizmet ediyor. Ve kalp çakramız, mide çakramız, e, cinsel çakramız ve kök çakramız, dört çakramız da bizim bedenimizi hareket ettirmeye çalışıyor. İşte kalp çakrası yukarı bölgededir ve kolları hareket etme konusunda daha çok işlev görür. Kök çakra da ayaklara daha çok hizmet eder. Diğer iki çakra da iç organlarımızın hizmetindedir. Ve oradaki enerji dönüşümü bizim uzuvlarımızın çalışmasına hizmet eder ve destek olur. Bunun yanı sıra da enerji dönüşlerinde herhangi bir blokaj, yani bir tıkanma varsa, lavabo kullanıyoruz belirli bir süre değil mi? Sonra tıkanmaya başlıyor ve lavabo çöz dökerek o lavaboyu açmaya çalışıyoruz. Veya bazen gidiyor çok tıkanıyor ve o lavaboyu komple söküp yenisini takıyoruz. İşte kalbimizde damar tıkanıklığı oluyor ve bu damar tıkanıklığını gidermek için stent takıyor doktorlar. İşte rahimde herhangi bir sorun olduğunda, bir blokaj olduğunda direkt ameliyatlar yapılıyor ve oradaki kist alınıyor veya işte farklı durumlar oluştuğu zaman da bununla ilgili müdahaleler oluşuyor veya işte safra kesesinde taş çıkıyor mesela. Blokajdan kaynaklanan bir şeydir bu. Bazı olay ve durumları hazmedemiyorsunuzdur, kabul edemiyorsunuzdur, yaşamın sorumluluğunu alamıyorsunuz, tek başınıza kalabilmeyi göze alamıyorsunuz ve istemediğiniz şeylere katlanıyorsunuzdur. İstemediğiniz şeylere katlandığınız için de safra kesenizde muhtemelen taş <laughs> çıkıyor. Çünkü siz bağrınıza taş basıyorsunuz, duygularınıza taş basıyorsunuz, düşüncelerinize taş basıyorsunuz ve oturup bekliyorsunuz.
İşte bu süreçte de beden kendi kendine taşı üretmeye başlıyor. Çünkü siz bir şeyleri baskıladıkça orada bir tortu oluşturuyorsunuz. Yani çarkın dönüş mekanizmasındaki dişliyi zedeliyorsunuz. Dişliler birbirini döndürdüğü için o mekanizmanın dönmesi için her dişlinin bir diğer dişlinin üstüne gelmesi gerekiyor ki onu çevirip bir sonraki tura geri dönebilsin. Bir üst tura dönüş sağlayabilsin. Pardon. Ve durum böyle olmadığı zaman blokaj yaratılıyor. Yani tıkanıklık oluyor enerji merkezlerinde. Bu enerji merkezlerindeki blokajları sebepleri nelerdir? Eğer şimdi şu an bu videoyu seyrediyorsanız ve burada acaba bende blokaj var mı dediğiniz zaman direkt otomatikmen geçmişe doğru bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Geçmişte tacize uğradıysanız, tecavüze uğradıysanız, büyük kayıplar verdiyseniz, maddi veya manevi hiç fark etmiyor. Bir ayrılık yaşadıysanız, duygusal bir çöküş yaşadıysanız, kötü bir cinsel deneyiminiz olduysa, kötü bir aşk deneyiminiz olduysa, duygusal bazda, depresyon geçirdiyseniz, panik atak geçirdiyseniz, bunun yanı sıra ansiyete vesaire gibi durumlar yaşadıysanız, yakınınızdan sevdiğiniz insanları kaybettiyseniz, iflas yaşadıysanız, çok sevdiğiniz mesleğinizden atıldıysanız, vatanınızı, milletinizi terk etmek zorunda kaldıysanız, aldattıysanız veya aldatıldıysanız, bunlarla ilgili problemleriniz olduysa mutlak bunların bağlı olduğu çakralarınızda blokajlar yaratılmış demektir. Ve bu blokajların olduğunu nasıl anlayabiliriz? Onlarla ilgili küçük küçük notlar tuttum. Hiçbir şeyi unutmak istemiyorum. Detayları atlamak istemiyorum. O yüzden ara sıra notlarımı kontrol edeceğim. Ee, özgüvenimiz düştüyse, kendimize karşı özgüvenimiz yoksa, kendimize değer vermiyorsak, kendimize yetemiyorsak mutlaka blokajımızın olduğunu anlayabiliriz. Duygularımızı kontrol edemiyorsak veya duygularımıza ve düşüncelerimize hakim olamıyorsak, aklımıza geleni aniden yapıyorsak, düşündüğümüz şeyi hemen söylüyorsak mutlak bir blokajımız var demektir. Nefes almakta zorluk çekiyorsak, Buraya çok fazla not düşmemişim bakıyorum ama daha farklı şeyler yazmışım. Blokajın olduğunu güvensizlik ve şüpheyle de algılayabiliriz. Yani bir konu üzerinde kendimize olan güvensizliğimiz veya birisine karşı, eşimize karşı çok güvensizsek ama adam sabah işe gidip akşam geliyorsa veya karımız işte bize çok değer veriyor, çok seviyor ama biz sürekli onun telefonunu kurcalıyor, sürekli şüphe içerisindeysek ama her seferinde de eli boş dönüyorsak ama yine tekrar şüphelenmekten kendimizi alıkoyamıyorsak o zaman blokajımız var demektir. İşte kıskançlık da blokaja neden olur. Yani işte onun var benim yok. Sürekli kıyas halindeyseniz neden yok? İsyan da blokajdır. Yani aslında isyan ederiz ama isyan etmemizin bir sebebi vardır. Yani 10 kişiden 2 kişi isyan ediyorsa diğerleri isyan etmiyorsa onların çakralarındaki enerji merkezleri düzgün çalıştığı içindir. Eğer sizde bir blokaj varsa siz asi olursunuz. Sürekli isyan edersiniz. Bu blokajdan dolayı oluşan bir şeydir. Evham olur çok fazla. Vesvese olur bazı kişilerde enerji merkezlerindeki blokajdan dolayı. Ve bunlar birçok inançlar da sebep olur. Yani yetiştirilme tarzımızla alakalı ebeveynlerimizin bize yüklediği şeyler zaten genetik faktörlerden de alırız. Yani annemizin babamızın da eğer belirli başlı enerji merkezlerinde blokajları varsa biz de dünyaya geldiğimiz zaman soya çekim dediğimiz bir alanda var. Soya çektiğimiz zaman oradakinin üzerine bir de bizim doğru ve yanlış diye adlandırıp körü körüne tutunduğumuz bir takım kavramlarımız olursa otomatikman zaten yaşadığımız olay ve durumdan edindiğimiz bir blokajımız vardır. Buna örnek nasıl verebilirim? İşte evlenmek istiyorsunuz ve sürekli evlilik için adım atıyorsunuz veya ilişki yaşıyorsunuz ama ilişkilerden hep aynı sonucu elde ediyorsunuz. Bir türlü düzgün bir ilişki içerisine giremiyorsunuz. Ya terk ediyorsunuz ya terk ediliyorsunuz. Bir şekilde acı çekiyorsunuz ve olmuyor. Yani ciddi veya uzun vadeli bir ilişki yaşayamıyorsunuz. İşte bunun nedeni aslında işte babanız annenizi aldatmıştır ve siz erkekler aldatır kodunu geliştirmiş olabilirsiniz bilinçaltında ve kadınlar daima üzülen taraftır modunu geliştirmiş olabilirsiniz ve ben kesinlikle babam gibi birisini istemiyorum hayatımda dersiniz. Ama aksine babanız gibi bir insanla hayatınızı birleştirirsiniz veya hep babanız gibi insanları hayatınıza çeker ve elinizin tersiyle itersiniz. Hayır, bu babama benziyor ve ben bunu istemiyorum dersiniz. İstemediğiniz için benzer benzeri çeker. Yani itme ve çekme kuvveti, mıknatıs gibi düşünün.
Burada da bunu yaratmış olursunuz ve burada bir kök inancınız oluşur. Kök inancınız işte erkekler aldatır, kadınlar üzülür. Kök inancını oluşturdunuz. Bu sizin kalp çakranızda ve ikinci çakranızda sorun yaratmaya başlar. Yani hem sevgiyi alma, verme ve hissetme alanında sorun yaşarsınız. Hem de bir insana tamamıyla güvenip onunla bir yola çıkıp ondan bir çocuk dünyaya getirmek, bir yuva kurmak. İkinci çakra yuvayı temsil eder, anneliği, dişiliği temsil eder veya erkekler için hiç fark etmiyor. Bir eve, bir aileye reis olmayı temsil eder ve siz otomatikman burada bundan geri kalırsınız ve her zaman için üzülen taraf olmayı seçersiniz. Böyle bir kayıt oluşturmuş olursunuz. Bu da sizde 2 ve 4'ü pasif hale getirir. Orada bir blokaj yaratır. Bu blokajları her alanın blokajı farklı. İşte damar tıkanıklığı yaşayanlar, kalp ve kalp yetmezliği, işte kalp damarlarında tıkanıklık yaşayanlar, kalp çakrasında blokaj oluşturanlardır. Bunlar genelde sevgiyi alma ve verme konusunda sorun yaşarlar. Kök çakrada sorun yaşayanlar genelde kaslarda kramplar yaşarlar, ayaklarda. Diz kapaklarda çok fazla ağrı yaşarlar. Hayata karşı güvensiz olurlar, kendilerine fazla güvenmezler, çevrelerine, ailelerine güvenmezler. Sürekli geleceğe karşı bir endişe ve kaygı hissederler. Bu da onların kök çakrasında blokaj olduğunu gösterir. Rahim problemi yaşayanlar, çocuk sahibi olamayanlar, kısırlık yaşayan kişiler, sürekli maddi kayıp yaşayanlar, para kazanma konusunda sıkıntı yaşayanlar, iş kuramayanlar, ikinci çakrasında blokajı olanlardır. Çünkü yaratım ve üretim merkezi tıkalıdır. İkinci çakra yaratım merkezi ve üretim merkezi olduğu için bu alanda blokajı olanlar bu konularda başarılı olamazlar. E, mide çakrasında blokaj olanlar hazımsızlık yaşar. Pankreasda sorun yaşarlar. Şeker, diyabet rahatsızlığı yaşarlar. Bağırsak problemleri yaşarlar. Daha çok bu tarz sıkıntılarınız varsa üçüncü çakrada blokajlarınızın olduğunu anlayabilirsiniz. Olaylara ve durumlara ani tepkiler verirler. Çok çabuk her şeyi kabul edemezler. Fazlasıyla red vardır. Hep sürekli kendi doğrularını dikte ederler. Karşı tarafın doğruları çok da umurlarında olmaz. Bu tip davranışlarınız varsa üçüncü çakranızda blokaj var demektir.
Kendinizi ifade edemiyorsanız, rahat konuşamıyorsanız, sevginiz veya nefretiniz hiç fark etmiyor. Kırıldınız birisine ve bunu ifade edemiyorsunuz veya birisini çok seviyorsunuz veya bunu anlatamıyorsunuz. Hiç fark etmiyor. İyi, olumlu ya da olumsuz demiyoruz burada. Konuşmakta, kendinizi ifade etmekte zorluk çekiyorsanız, tiroid gibi rahatsızlıklarınız varsa, bademcik problemleriniz çok fazla varsa, boyun fıtığı sorununuz varsa 5. çakranızda blokaj var demektir. Kalp çakrasında sırt ağrısı da çok fazla olur ve sırt fıtığı genelde çok az insanda vardır. Sırt fıtığı da sevgi alma verme konusunda sıkıntı çeken kalp çakrası blokajlarında ortaya çıkar. Veya çok fazla sorumluluk yüklendiyseniz, ailenin sorumluluğunu çok fazla yüklendiyseniz, kendinizi yaşamın dışında diskalifiye ettiyseniz, burada dördüncü çakrada blokaj yaratır. Altıncı çakrada sezgilerinize güvenmiyorsanız, yani bir şeyi hissediyorsunuz, hissedemiyorsanız, sezgilerinize güvenmiyorsanız, iç sesinize güvenmiyorsanız veya iç sesinizi duyamıyorsanız, sezgilerinizi algılayamıyorsanız altıncı çakranızda blokaj var demektir. Yedinci çakrada da hiçbir şeyle bağ kuramıyorsanız, yani hiçbir şeyin sizin için bir anlam ifade etmiyorsa, ruhunuzla bağ kuramıyorsanız, yani ruhunuzdan bir haberseniz, sadece bedene odaklıysanız, yedinci çakranızda blokaj var demek. Şey de olur yani yedinci çakrada tıkanıklık olduğu zaman daha çok açık olan kişilerde daha böyle bir, mesela ressamların 7. çakrası çok açıktır. 6 ve 7 çok düzgün çalışır. Sanat eseri yaratanlar, mucitler, dahiler 6 ve 7 çok iyi çalışır. Ama siz eğer bir şey üretemiyorsanız, bir şeye bir şey katamıyorsanız, yani bir şeyi dönüştüremiyorsanız, atıyorum işte bu bir kalem ve bu kaleme aldınız elinize ve bununla ilgili bir tasarım, bir yorum katamıyorsanız veya bir şeyi tamir edeceksiniz ama çok basit bir şeyi Bazen vardır mesela, gözlemlerim ben. Çok basit bir şeyi iki hamle çevirecek ve farklı bir şey ekleyerek aslında o şeyi yapabilir. Ama bunu düşünemiyor, algılayamıyor. Bu 7. çakranın ve 6. çakranın blokajlı olmasından kaynaklanıyor. Aslında o kişinin orada blokajı olduğu için o onu algılayamıyor ve idrak edemiyor. Oysa ki biz toplumda bu tarz insanlara, bazı şeyleri düşünemeyen veya verdiğimiz sevgiyi alamayan veya sürekli kendi doğrusunu savunan insanlara hemen yargılıyoruz ve yadırgıyoruz. Oysa ki orada onun blokajı var. Bunu anlamamız gerekiyor. O insanın elinde olmadan yapıyor bunu. Yani orada enerji merkezindeki blokaj, yani tıkanıklık, enerjinin tam potansiyelde dönmesini engellediği için kişide endişe, kaygı, evham, panik, sabırsızlık, öfke e, nöbetleri şeklinde dışarıya atılıyor, dışarıya saçılıyor. Zaten içeriden dışarıya atmasa kalp krizi geçirenler genelde bu durumu yaşarlar. Yani o enerjiyi içeriden dışarıya atamazlar, öfkelenirler, üzülürler ve oradaki o blokaj içeride patladığı için kişi kalp krizi geçirir veya inme inenler bu şekilde hastalanır ve yatağa düşerler. Oradaki o blokaj nedeniyle kişi ne yapar? O enerji içinde dönüştüremez, dışarıya da atamaz. O yüzden öfkesini dışarı atan insanları anlamaya çalışın. Onları dinleyin. Onları sakinleştirmeye, susturmaya veya yargılayıp kınamaya çalışmayın. Onları anlamaya, dinlemeye özen gösterin, gayret gösterin ve mutlak bir yerlerinde bir blokaj olduğu için bunu yapıyorlar. Yani tacize uğrayan bir çocuk saldırgan olur. Çocuğunuz evde saldırganlaştığı zaman ona daha çok vurup kızıp cezalandırmayın. Neden saldırdığını, neden vurup kırdığını, neden öfkeli olduğunu sorun. İyi bir gözlemci olmaya gayret edin. Böylelikle hem kendinizdeki blokajları çözümlersiniz, hem karşınızdaki insandaki blokajları gözlemlersiniz. Çözümleme aşamasına gelince direkt ana gelmenize özen gösterin. Yani düşünce yoluyla da olsun, duygu yoluyla da olsun o blokajları besleriz biz. Anda kalmak çok önemli burada. Yani bir insan blokajlarını fark etti ve çözümlemek istedi. %100 başarılı olur mu? Bazen uzman yardımı olmadan mümkün olamıyor maalesef bu blokajları. Yani derin blokajları, bilinçaltı blokajlarını çözümlemek o kadar kolay değil. Fakat ufak tefek stres gibi durumların yarattığı blokajları çözümleyebilirsiniz. Sırt üstü yerde uzanarak, Derin nefesler alarak, anda, yani bütün dikkatinizi ana getirerek diyeyim. Bütün dikkatinizi ana getirerek bu blokajları çözümleyebilirsiniz. Benim daha çok kendi üzerimde deneyimlediğim bir şey oldu. Evet, <laughs> canlı yayın değil Allah'tan. <laughs> Geliyorum. Video çekiyorum. Evet, kendim daha çok deneyimledim. Yani blokajlarımı çözdükten sonra hem kendimde uyguladığım hem de insanların üzerinde tavsiye edeceğim. Yani en azından evde kendileri bir uzman yardımı olmadan nasıl yardımcı olabilirim dediğim noktada tamamıyla uzanıp kendi duygu ve düşüncelerimin ana kendimi çekiyorum, anda kalıyorum ve duygu ve düşüncelerimi gözlemlemeye başlıyorum. Duygu ve düşünceleri gözlemlemeye başladığınız zaman bazı duygular gelecektir ve onu bırakacaksınız, gözlemleyeceksiniz ve bırakacaksınız. Yani serbest bırakma. Düşünce geldi, düşünceyi seyredeceksiniz ve onu da serbest bırakacaksınız. Bir sonraki düşüncenin gelişini izleyeceksiniz ve serbest bırakacaksınız. Sonra arada kendinize sesleneceksiniz. İsminiz Ayşe ise Ayşe. Gün içerisinde birkaç defa kendinize seslendiğiniz zaman, fakat bunu sesli olarak değil, içeriden direkt dediğinizde zihniniz tamamen o anda duracaktır. O anda durduğu an sizin enerjinizin o anki durmasıyla tekrar yeniden aktifleşmesi enerjinin hızlı bir şekilde beden içerisinde dönüşünü sağlayacak. Biz hiç kendimize seslenmeyiz farkındaysanız, değil mi? Yani hiç kendine seslenen birini duydunuz mu? Duymadınız. Bunu kendi iç alemimizde kendimize yaptığımız zaman bir anlığına zihin, bilinç, algı, enerji tamamen duruyor. Ve siz orayı durdurduğunuz zaman o seslenişle 2 saniye, 1 saniye fark etmiyor. Yani o saniyeyi bilmiyorum ne kadar olduğunu. Orada tekrar yeniden enerji aktifleşiyor ve dönüşmeye başlıyor. Bunlar küçük blokajlarınızı kesinlikle çözümleyecektir. Bu verdiğim çalışma. Bunu yapabilirsiniz. Ayda bir defa.
Uzanarak, sessiz bir şekilde kalıp düşüncelerinizi yoklayarak ve geçişlerine izin vererek onları serbest bırakarak. Bu bir çalışma. Fakat kendi isminizi kendinize zikretmeniz içeriden, bu ikinci çalışma. Bunu da gün içerisinde yapabilirsiniz. Küçük blokajlarınızı çözümleyecek. Fakat büyük blokajlara gelince bilinçaltı kayıtları, kök inançlar olduğu için, ki kök inançlarla ilgili de bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden onları biraz daha uzman gerektiren işler, daha çok bu işi bilen kişiler olması gerekiyor. Bu konuda da sizi destekleyip yardımcı olabilirim. Gönlünüz ve kalbiniz onaylarsa, benimle çalışmak isterseniz oradaki blokajları çözümleyebiliriz birlikte. Umarım yeterli gelir. Sevgiyle kalın. İyi geceler.